Ve minkum men yuraddu ila erzelil umur likey la ya'leme min ba'di ilmin şey'e. Bunun aklını kullanamayacak seviyeye gelme olduğunu ifade ediyor. Dün geçtiği üzere hadislerde Allahümme inni a'udhuke minel buhli ve a'udhuke minel cübni ve a'udhuke min en uradde ila erzelil umur ve a'udhuke min fitnetid dünya ve azabil kabr rivayetini almış.
Allahümme inna ne'udhu bike minen nuredde ila erzel amr. Belki başka rahatsızlıklar da olabilir. Aklını kullanamama, gözler fonksiyonunu eda edememesi, kulak fonksiyonunu eda edememesi, bir Arap şairinin dediği gibi artık el ayasıyla kulak kepçesini büyütme haline gelir. Ne diyorsun filan, yaşlanınca öyle. Bütün bunlar erzel ömüre ait resimlerdir hepsi. Konuşurken tam konuşamama. Ve günümüzde işte yaygınca, eskiden de belki vardı da, o tabakat kitaplarında sahabe-i kiram arasında bir tane böyle hatırlıyorum da ben şimdi kimdi bilemiyorum. Hafıza kaybı yaşayan, yani günümüzdeki Alzheimer gibi bir şey. Fakat günümüzde çok yaygın, hatta bazıları itibariyle de biraz erken başlıyor. Bu da biraz böyle tabii ve fıtri hayattan uzaklaşmadan esbab açısından hızlandırılmış gibi olabilir yani. Tabii hayattan uzaklaşma ve fıtri hayattan uzaklaşma. Fıtri uyku, insan muttasıl uyursa 5 saat yeter insana. Daha fazlası insanda bir kısım sistemleri herhalde şey yapıyor yani uykuya göre. Çok yeme. Ve bir de Üstad Hazretleri İmam Şafii Hazretleri'nin ifade ettiği gibi şevkevtü su'a hifsin ila veki'in fe erşeden ila terkil maasi fe kâle innel ilme nurun ve nurullahi la yuhta lil asi. Harama nazar vesile-i nisyandır. Günümüzde çok yaygın bu. Kaçınılmaz bir belvayı am, umumi bir iptila. Belki insan dini değerlere saygısı sonucu veya tabiatı öyle olunca artık yani çok hayat içtimaiyenin içinde olmayınca o türlü şeylerde esasen kapalı bir hal olabilir yani rahatsız olur ondan. O da farklı bir gerilim yapar. Geçen gün hastaneye gittiğimde az daha delirecektim ben. Tımarhane gibi geliyor bana. Aynen tımarhane. Bilemezsiniz yani ruh haletimi. Böyle midem bulanıyor, istifra edecek hale geliyor. O kamplarda da hissetmiştim bir kere. Bir ay hiç inmedim aşağıya. Sonra Buca'ya indiğimde o kadın erkeğin böyle iç içe olması, insanların bağırıp çağırmaları, dolaşmaları falan böyle ya burası tımarhane dedim ben. Yani biz ayrıldıktan sonra burası tımarhaneye dönmüş. Demek yani biraz tabiatın ona muntabi olmasıyla da alakalı.
Bu çok dini duygulara bağlılıktan olmayabilir yani. Tecridin, tecerrüdün sonucu. Artık hayatınızı o çizgide götürme buna karşı. Bu böyle zannediyorum eskiler o halveti biraz ondan yapıyorlar yani. Halvet, insanı halveti yapıyor. Fakat hayat içtimai içinde olan yani insan memursa, öğretmense, toplumda içli dışlıysa, vazife yapacaksa dinen çok beslenmiş olması lazım. Gözlerini kontrol altına alması lazım. Ben günümüzün nesillerinin hepsinde hemen çok ciddi bir hafıza kaybı görüyorum. Çok ciddi. Fakat herkes müsavi olduklarından farkında değiller bunun. Mesela içinizde böyle bir sayfa Kur'an'ı iki defa, üç defa okumada ezberleyecek insan var mı? Yoksa çok ciddi hafıza kaybı yaşanıyor demek. Fakat hep müsavi böyle bir çukura doğru gittiğimizden dolayı farkında değiliz o mesele. 10 defa çoktur yani bir sayfa için 10 defa okuma çoktur. Fakat hep böyle bir yerde kalsanız, hayat-ı içtimaiyenin pis mülevves atmosferi içine girmeseniz, o havayı teneffüs etmeseniz hizmette olmaz. Enbiya-i İzam da halkın içinde olmuş, halkla beraber bulunmuşlar. Bir zor bir şey, bir ikilem. En tehlikelisi de kaybettiğimiz şeylerin farkında olamama. Hafıza kaybı da o, farkında değiliz. Tecrit. İhtiyacı olmadan, farz bir vazife olmadan tecrit yani. Tecrit, tecerrüt. Farz bir vazife olmadan tecrit, tecerrüt.